Park Çocuk Dergisi.
Ah, ah,
Ne oldu Fışka?
ah. Bir şey yok dede.
Emin misin?
Of, of.
Aa, Fışka senin bir şeyin var.
Evet dede, bir şeyim var.
Ne oldu? Neyin var?
Az önce bir sincap geldi. Ağacıma tırmandı. Sen gelmeden az önce. Ve bana bakıp güldü.
Güldü mü? Ne var burada?
Ah, dedi ki, sen diğer kargalara hiç benzemiyorsun.
Aa, neden?
Evet, böyle söyledi ve gülerek dedi ki benim rengim farklıymış.
Ne var ki burada Fışka?
Ah, ama ben buna çok üzüldüm dedi. Ah, dede, belki güneşlensem kararır mıyım acaba? Ah, biraz güneşlensem diğer kargalar gibi siyah olur muyum?
<laughs>
Ah, dede sen de güldün.
Fışka. Neden kararmak istiyorsun ki Fışka? Böyle çok güzelsin.
Ah, ama diğer kargalara benzemediğim için herkes bana gülüyor.
Bence yanılıyorsun. Onlar seni çok sevdiği için sana gülümsüyor olabilirler. Ama aklıma çok güzel bir masal geldi. İster misin sana anlatmamı?
Aa, hmm.
Çok eskilerde kedicikle ördekçiğin dostluğunu anlatacağım sana. Çok eski zamanlarda anlatılan bir masaldı bu.
Ama kedicikle ördekçiğin dostluğu mu?
Evet evet. Dinle bak. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde kocaman bir ormanın kıyısında şirin bir kulübe varmış.
Aa,
Kulübe küçükmüş küçük olmasına. Ama öyle büyük bir bahçesi varmış ki küçük bir ördek bu bahçeyi akşama kadar dolaşabilmek için sabahın erken saatlerinde yola çıkması gerekirmiş.
aa,
Hı hı. Bahçe öylesine büyükmüş yani. İşte kahramanımız ördekçik sabahın erken saatlerinde bahçeyi dolaşmak için yola çıkmış. Çok yalnızmış. Kardeşi, arkadaşı yokmuş. Tek başına bahçede dolaşırken armut ağacının altında kedicikle karşılaşmış.
ah.
Günaydın kedicik, demiş ördekçik. Sen de mi yalnızsın? Günaydın ördekçik. Evet ben de yalnızım. Ama bu bir garip durum değil çünkü dünyada kediler genellikle yalnız olur. Ama şimdiye kadar yalnız ördekle hiç karşılaşmamıştım ben.
Ördekçik, evet ben yalnız bir ördeğim. Yalnızlığı sevmiyorum ama hiç dostum yok. Benimle arkadaş olur musun? Sevinerek hem de demiş kedicik. Beraber bahçeyi dolaşırız, olur mu? Güzel, güzel demiş ördekçik. Beraber yüzeriz. Yüzer miyiz demiş. Yüzer miyiz diye sormuş hemen kedicik.
Ha.
Ben yüzmeyi bilmem ki.
Evet.
Hı. Ayrıca suyu da hiç ama hiç sevmem.
Evet, kediler suyu hiç sevmezler.
Evet, evet. Kolayca öğrenirsin. Kanatlarını çırparak perdeli bacaklarını hareket ettireceksin. Hepsi bu kadar demiş.
Ha?
<laughs> Benim kanadım da yok, perdeli bacağım da. Ama istersen ağaca tırmanabiliriz. Daha güzel bir oyun bu bence. Ağaca tırmanmak mı? Benim tırnağım yok ki ama. İki küçük hayvan ne kadar farklı olduklarını o an anlamışlar. Birden kendilerine doğru koşan bir köpek görmüşler. İkisi de dehşete düşmüş. Korkudan birbirlerine sokulmuşlar. Ama bu küçük sevimli hayvanlara saldırmak için köpek koşmamış, yanlarından hızlı bir şekilde geçmiş.
Ah, köpekler çok iyi dosttur çünkü, değil mi dede?
Evet, çok iyi dostlardır. Ben de çok severim köpekleri.
Ay, sonra ne olmuş?
Sonra hızla yanlarından koşup geçmiş. Ördek şöyle demiş. Ben ağaca tırmanamıyorum. Sen de suda yüzemiyorsun. Ama korktuğumuz zaman birbirimize sokulabiliyoruz. Birbirimizden cesaret alabiliyoruz. Demek ki biz çok iyi dost olabiliriz. Farklı da olsak bu aramızdaki sevgiyi azaltmaz, öyle değil mi? Demiş.
Evet.
Evet demiş kedicik de. Biz çok iyi dost olabiliriz. Hadi beraber dolaşalım. Paytak ördekçik de küçük kedicik bahçeyi dolaşmaya devam etmişler. Ve dostlukları ilelebet sürmüş.
Aa, ne kadar güzel.
Aha.
Biz de dostuz değil mi dede?
Tabii ki Fışka.
Seninle ikimiz çok iyi dostuz.
Öyleyiz tabii ki. Hatta ormandaki bütün hayvanlarla da dostuz. Onları da seviyoruz değil mi Fışka?
Evet. Evet, çok iyi arkadaşlarım var benim. Ve ben tüylerimi çok seviyorum.
Harika.
Ah dede, ben gidip tüylerimi biraz tarayabilir miyim? Sonra tekrar gelirim.
Tabii tabii. Ve ayrıca sincapı gördüğünüz zaman onunla bir konuşayım. Bence o seni çok sevdiği için gülümsemiştir.
Aa, tamam dede, konuşuruz.
Aha.
Görüşürüz dede.
Görüşürüz Fışka. Hoşça kal. <laughs> Evet çocuklar. Gökten 3 tane elma düşmüş. Bu elmaların bir tanesi siz bu masalı dinleyen tatlı çocuklara. Bir tanesi bu masalı anlatana, bir elma da bu masalı yazana. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Park Çocuk Dergisi.